Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray'ımız için tarihe geçecek bir haberi paylaşmak üzere buradayız. 55 milyon euro yatırımla Chelsea'den gelen süper yıldız artık formamızı giyecek. Bu transfer sadece takıma değil, tüm camiaya büyük bir heyecan getirecek. Hadi bakalım, bu muhteşem gelişmeyi detaylıca inceleyelim. Galatasaray, sezon başından beri kadrosunu güçlendirmek için büyük bir çaba sarf ediyordu. Takım, Süper Lig'deki yarışta en üst sıralarda yer almak ve Avrupa'da da başarılı olmak için elini çabuk tutmuştu. İşte bu noktada, Chelsea'den gelen bu süper yıldız, tam da aradığımız isim. Transferin arka planında ise, uzun süredir devam eden görüşmeler ve müzakereler yatıyor. Yönetim, bu oyuncunun Galatasaray formasını giymesini sağlamak için her türlü fedakarlığı yaptı. Bu transfer, yalnızca saha içindeki başarılar için değil, aynı zamanda taraftarın moral ve motivasyonu için de büyük anlam taşıyor. Taraftarlarımız, stadyumda bu süper yıldızı görmek için sabırsızlanıyor. Geçmişte Galatasaray, büyük yıldızlarıyla birçok başarıya imza atmıştı ve şimdi yine aynı yolda ilerliyoruz. Bu transferle birlikte, takımın gücüne güç katacak bir isim daha aramıza katıldı. Peki, bu transferin detayları neler? Öncelikle, bu süper yıldızın Chelsea'de geçirdiği dönem oldukça ilgi çekici. Genç yaşta büyük bir kulüpte kendini kanıtlamış ve önemli maçlarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Galatasaray'a katılması, sadece kulüpte değil, aynı zamanda Türk futbolunda da yankı uyandıracak bir gelişme. Çünkü bu transfer, Galatasaray'ın uluslararası arenada ne denli iddialı olduğunu bir kez daha gözler önüne serecek. Şimdi, bu transferin Galatasaray'ın oyun sistemine nasıl etki edeceğine de bir göz atalım. Bu yeni oyuncunun yetenekleri, Galatasaray'ın oyun anlayışla mükemmel bir uyum sağlayabilir. Hızlı oyun, teknik beceri ve oyun görüşüyle hem orta sahada hem de hücumda önemli katkılar sunacaktır. Taraftarlarımızın, bu oyuncunun sahada nasıl bir performans sergileyeceğini görmek için sabırsızlandığını biliyoruz. Unutmayalım ki, bu transfer yalnızca bir oyuncu transferi değil, Galatasaray'ın geleceği için atılan büyük bir adım. Yönetim kurulumuzun bu cesur hamlesi, takımın hedeflerine ulaşmasında büyük bir rol oynayacak. Taraftarlar olarak bizler de bu süreçte takımımızı desteklemek için her zaman yanındayız. Şimdi sizlerden bir şey istiyoruz. Bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu süper yıldızın Galatasaray'daki etkisi ne olur? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, bu heyecan dolu yolculukta hep birlikte olacağız. Son olarak, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'ın bu yeni dönemini birlikte takip edeceğiz. Şimdi, bir sonraki bölümde bu transferin takıma katacağı katkıları derinlemesine inceleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, çünkü bu sadece bir başlangıç. Selam Cimbom taraftarı. Bugün Galatasaray'ımızın yeni transferiyle ilgili çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. 55 milyon euroluk bu süper yıldız, takımımızın oyun sistemine ne gibi katkılar sağlayacak? Hadi gelin, derinlemesine bir analiz yapalım. Öncelikle, Chelsea'den gelen bu süper yıldızın, Galatasaray'ın oyun sistemine nasıl entegre olacağını konuşalım. Bu oyuncu, hem ofansif hem de defansif anlamda takımımıza büyük katkı sağlayacak bir yetenek. Takımımız, son yıllarda genellikle 4-3-3 dizilişiyle sahaya çıkıyor. Bu yeni transfer, kanatlarda ve forvetteki alternatiflerimizi artırarak, özellikle hücumda çeşitlilik sağlayacak. Düşünün bir kere, hızlı ve teknik bir oyuncunun kanatlarda yer aldığı bir diziliş. Rakip defans için büyük bir tehdit oluşturacak. Ayrıca, bu oyuncunun dribling yetenekleri ve savunmayı açma kabiliyeti, takım arkadaşlarının pozisyon almasını kolaylaştıracak. Örneğin, orta sahada yaratıcı bir oyuncunun bu süper yıldızın hızından faydalanarak rakip savunmayı delip geçmesi, Galatasaray'ın gol yollarındaki etkinliğini artıracak. Bu transferin bir başka önemli yanı, takım içindeki rekabeti arttırması. Takımımızda, bu yeni oyuncunun katılımıyla birlikte, forvet hattında ve kanatlarda bir rekabet ortamı oluşacak. Her futbolcu, forma giymek için daha fazla mücadele edecek. Bu da Galatasaray'ın genel performansını olumlu yönde etkileyecek. Futbolcular arasındaki bu sağlıklı rekabet, hem antrenmanlarda hem de maçlarda daha yüksek bir motivasyon sağlayacak. Ayrıca, yeni transferin liderlik özellikleri de dikkat çekiyor. Takımımızda deneyimli bir oyuncunun varlığı, genç futbolcular için önemli bir örnek teşkil edecek. Onun tecrübesi, sahada ve soyunma odasında büyük bir değer olacak. Galatasaray'ın genç yetenekleri, bu süper yıldızdan öğrenecekleriyle daha da gelişecek. Taraftar olarak, bu durumu görmek heyecan verici. Şimdi gelelim 55 milyonluk yatırımın Galatasaray'ın geleceği için ne anlama geldiğine. Bu transfer, sadece oyuncu kalitesi açısından değil, aynı zamanda kulübün hedefleri açısından da büyük bir adım. Galatasaray, uluslararası arenada daha güçlü bir takım oluşturma hedefinde. Bu tür büyük yatırımlar, Avrupa kupalarında başarılı olma yolunda önemli bir strateji.
Taraftarlarımızın bu yeni transferle birlikte daha büyük hayaller kurması hiç de zor değil. Peki, bu süper yıldızın Galatasaray ile yaşadığı potansiyel başarılar, takımımızın tarihine nasıl bir damga vuracak? Taraftarlar olarak bu sorunun cevabını sabırsızlıkla bekliyoruz. Herkesin merak ettiği bir diğer konu ise, bu transferin ardından başka hangi oyuncuların takıma katılacağı. Yönetim, bu transferin ardından başka sürprizler yapacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Sonuç olarak, Galatasaray'ımızın yeni transferi, hem oyun sistemine hem de takım kimliğine büyük katkılar sağlayacak gibi görünüyor. Bu transferin, Galatasaray taraftarının kalbinde nasıl bir yer edineceğini zaman gösterecek. Sizce bu süper yıldız, Galatasaray'ın tarihine nasıl bir iz bırakacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, her zaman Galatasaray için. Sevgili Cimbom taraftarları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımızın transfer piyasasında yaptığı 55 milyon euroluk bomba transferi üzerine daha derin bir bakış atacağız. Bu heyecan verici gelişmenin, geleceğimiz için ne anlama geldiğini merak ediyor musunuz? Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Galatasaray, Chelsea'den gelen süper yıldız ile büyük bir adım atarak kadrosunu güçlendirdi. 55 milyon euroluk bu yatırım, sadece bir oyuncu transferi değil, aynı zamanda takımın geleceğini şekillendiren stratejik bir hamle. Peki, bu transferin ardında yatan gerçekler neler? Gelecek için ne anlama geliyor? Bu büyük yatırımın Galatasaray'ın geleceği üzerindeki etkilerini derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, bu transferin sadece saha içindeki performansa değil, aynı zamanda kulübün finansal yapısına da katkı sağlayabileceğini belirtmek gerekiyor. 55 milyon euroluk bir harcama, kulübün mali dengelerini zorlayabilir gibi görünse de, bu tür büyük transferlerin getireceği marka değerinin ve taraftar ilgisinin artırılması, uzun vadede çok daha büyük kazançlar doğurabilir. Yeni transferin, takımdaki diğer oyuncularla nasıl bir sinerji yaratacağı da önemli bir noktadır. Bu oyuncunun liderlik vasıfları ve tecrübesi, genç yeteneklerimizin gelişimine büyük katkı sağlayabilir. Taraftarlar, onun sahada göstereceği performansla birlikte, takımın daha da güçleneceğine dair umutlarını artırdı. Bu da doğal olarak, tribünlerin coşkusunu yükseltiyor. Cimbom'un bu yeni transferle birlikte sahada daha da etkili olacağına dair bir inanç var.
Bununla birlikte, Galatasaray'ın transfer piyasasındaki diğer olası hamleleri de merak konusu. Bu kadar büyük bir yatırımın ardından, başka transferlerin de yapılması bekleniyor mu? Özellikle, bazı oyuncuların gönderilmesi ve yeni isimlerin alınması gündemde. Transfer döneminin sonuna doğru kulübün bu konudaki stratejisi, taraftarların dikkatle takip ettiği bir durum haline geldi. Hangi pozisyonlar güçlendirilecek? Bu sorular, futbolseverler arasında heyecan uyandırıyor. Özellikle, bu transferle birlikte Galatasaray'ın orta sahasında ve hücum hattında nasıl bir dönüşüm yaşanacağı da önemli bir tartışma konusu. Yeni oyuncunun yaratıcı oyun tarzı, takımın hücum gücünü artırabilir. Taraftarlar, bu transferin ardından Galatasaray'ın daha ofansif bir futbol sergilemesini bekliyor. Bu da maçlarda daha fazla gol ve daha fazla heyecan demek. Sizce Galatasaray, başka hangi isimleri kadrosuna katmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Taraftarın tepkisi ise oldukça heyecan verici. Sosyal medyada bu transferin yankıları sürerken, bazıları bu hamleyi büyük bir risk olarak değerlendirirken, diğerleri ise şampiyonluk için atılmış cesur bir adım olarak görüyor. Galatasaray, geçmişteki büyük transferleriyle hep ön planda oldu. Bu transfer de geçmişteki büyük isimlerle yan yana anılabilir mi? Bu sorunun cevabı zamanla birlikte ortaya çıkacak. Galatasaray'ın bu transferle birlikte gelecek sezona nasıl bir başlangıç yapacağı da merak konusu. Taraftarlar, bu yeni oyuncunun katkılarıyla birlikte şampiyonluk yarışında daha güçlü bir ekip görmek istiyor. 55 milyon euroluk yatırım sadece bugün için değil, gelecekteki başarılar için de bir temel oluşturabilir. Ancak bu yatırımı doğru bir şekilde değerlendirmek de kulübün yönetimine düşüyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın bu büyük yatırımının ardındaki stratejiler ve olası sonuçlar, taraftarların kalbinde büyük bir heyecan yaratıyor. Gelecek günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bu transferin, Cimbom'un tarihindeki yerini nasıl bulacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın geleceğini birlikte takip edelim. Sevgili Cimbomlu dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın tarihine damga vuracak bir transferle karşınızdayız. 55 milyon euroya Chelsea'den gelen süper yıldız, Cimbom'un kadrosunda. Bu muhteşem gelişme, kulübümüzün tarihindeki büyük transferlerden biri olma potansiyeline sahip. Şimdi, bu transferin Galatasaray tarihindeki yerini ve ne anlama geldiğini birlikte inceleyelim.
Son dakika haberleriyle dolu bu dönemde, 55 milyon euroluk bu büyük yatırım, Galatasaray taraftarları için sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir umut ışığı. Bu transfer, kulübümüzün geçmişteki büyük hamleleriyle karşılaştırıldığında hangi konumda duruyor? Gelin, birlikte bakalım. Galatasaray, tarih boyunca birçok büyük transfer gerçekleştirdi. Bu transferlerin her biri, kulübün hem ulusal hem de uluslararası alandaki başarısını etkiledi. Özellikle 2000'li yılların başında yapılan transferler, Galatasaray'ı Avrupa'nın en üst düzey takımları arasına soktu. Hakan Şükür, Gheorghe Hagi gibi isimler, bu büyük hamlelerin meyvelerini topladı. Şimdi, Chelsea'den gelen bu süper yıldız, bu efsanelerin yanına katılmak için geliyor. Bu transfer, sadece bir oyuncunun katılımı değil, aynı zamanda Galatasaray'ın vizyonunun bir yansıması. Kulüp yönetimi, bu tür büyük yatırımlarla takımı güçlendirmeyi ve gelecekteki başarıları garanti altına almayı hedefliyor. Galatasaray, geçmişte olduğu gibi, tekrar Avrupa'nın zirvesinde yer almak için adımlar atıyor. Bu transfer, bunu gerçekleştirmek adına atılan önemli bir adım. Peki, bu transferin Galatasaray tarihindeki yeri ne olacak? 55 milyon euro, sadece bir rakam değil, bu, Galatasaray'ın şampiyon olma arzusunun bir ifadesi. Bu transfer, kulübün gelecekteki hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir. Taraftarlar, bu tür büyük hamlelerin arkasında durarak, kulübün hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmalı. Bu transferin, hem takım içindeki rekabete hem de oyuncunun performansına olumlu etkileri olacağı kesin. Taraftarlar, bu yeni ismin sahada gösterdiği performansı sabırsızlıkla bekliyor. Galatasaray'ın büyük transferleri sadece oyuncu kalitesiyle değil, aynı zamanda taraftarın heyecanıyla da bağlantılı. Bu transfer, taraftarın yeniden umutlanmasına ve takıma olan bağlılığını artırmasına yol açabilir. Galatasaraylılar, bu yeni yıldızın sahada yaratacağı etkiyi görmek için sabırsızlanıyor. Unutmayalım ki, geçmişteki büyük transferler, Galatasaray'ın uluslararası arenada kazandığı başarıların temel taşlarını oluşturdu. Bu transferle birlikte, kulüp tekrar büyük başarılar elde etme yolunda önemli bir adım atmış olacak. Bu transfer, Galatasaray'ın tarihindeki diğer büyük hamlelerle kıyaslandığında, gelecekteki başarılar için bir dönüm noktası olabilir. Örneğin, 2000 yılında yapılan Hagi transferi, sadece bir oyuncunun katılımı değil, aynı zamanda Galatasaray'ın Avrupa'daki imajını güçlendiren bir adımdı. Şimdi, 55 milyon euroluk bu transfer de benzer bir etki yaratma potansiyeline sahip.
Taraftarlar, bu yeni transferin Galatasaray'ı hedeflerine ulaştırıp ulaştıramayacağını merak ediyor. Sonuç olarak, 55 milyon euroluk bu transfer, Galatasaray tarihine geçecek büyük bir adım. Kulübümüz, geçmişteki büyük transferlerle kıyaslandığında önemli bir dönüm noktasındadır. Peki, sizce bu transfer, Galatasaray'ı hedeflerine ulaştırabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Şimdi, önümüzdeki bölümde yeni transferin sezon hedeflerini ve taraftarın beklentilerini inceleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Sevgili Cimbom taraftarları. Bugün Galatasaray'ımız için gerçekten tarihi bir anı konuşacağız. 55 milyon euroya Chelsea'den transfer ettiğimiz süper yıldız, sadece kadromuzu güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda sezon hedeflerimizi de yukarı çekecek. Peki, bu transferin etkileri neler olacak? Hadi birlikte bakalım. Öncelikle, bu büyük transferin arkasında yatan sebeplerden biraz bahsedelim. Galatasaray, son yıllarda büyük hedefler peşinde koşuyor. Şampiyonluk, Avrupa Kupaları ve taraftarın beklentileri. Bu transfer, sadece bugünkü başarı için değil, gelecekteki hedeflerimiz için de önemli bir adım. Geçtiğimiz bölümlerde de vurguladığımız gibi, bu transferle birlikte Cimbom'un gücü artacak ve taraftarımızın büyük bir tutkuyla beklediği bu an, Galatasaray'ın nasıl bir güç olabileceğini gösteriyor. Yeni transferimiz, Chelsea'de geçirdiği süre boyunca gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Peki, bu oyuncu Galatasaray'a ne katacak? Takımın hücum gücünü artıracak, gol yollarında daha etkili olmamızı sağlayacak ve belki de şampiyonluklar getirecek. Cimbom'un bu transferle birlikte, Türkiye'de ve Avrupa'da daha güçlü bir takım olma yolunda önemli bir adım attığını söyleyebiliriz. Önceki bölümlerde bahsettiğimiz gibi, bu transferin getirdiği heyecan, takımın motivasyonunu artıracak. Ancak elbette ki, her transferin kendi zorlukları vardır. Yeni oyuncunun takıma uyum süreci, takım arkadaşlarıyla olan ilişkileri ve teknik direktörle olan iletişimi bu noktada kritik öneme sahip. Taraftar olarak bizler, bu süreci heyecanla izleyeceğiz. Hangi maçlarda, nasıl performans sergileyecek? İşte bu sorular, bizim için büyük bir merak konusu. Geçmişte de büyük transferlerin ardından yaşanan uyum süreçlerini hatırlıyoruz. Bu süreçler, takımın başarısında belirleyici olabiliyor. Taraftarın tepkisi de oldukça ilginç. Sosyal medyada yankılanan yorumlar, bu transferin nasıl karşılandığını net bir şekilde gösteriyor. Bazıları büyük bir heyecanla beklerken, bazıları temkinli yaklaşıyor.
Ama bir gerçek var ki, Galatasaray her zaman büyük yıldızları kendine çeker. Bu transfer, belki de uzun süredir beklediğimiz o büyük isyanın başlangıcı olabilir. Önceki bölümlerde de belirttiğimiz gibi, bu transferin yarattığı heyecan, taraftarın beklentilerini yükseltiyor. Sezon hedeflerimize gelecek olursak, bu transferin ardından Galatasaray'ın önünde büyük bir fırsat var. Şampiyonluk yarışı, Avrupa Kupaları. Her şey artık daha olabilir görünüyor. Bu transferle birlikte oyuncularımızın motivasyonu artacak, takım içindeki rekabet daha da kızışacak. Bu da demektir ki, her maça daha fazla hırsla çıkacağız. Geçtiğimiz bölümlerde vurguladığımız gibi, bu transfer, takımın hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayacak. Sonuç olarak, 55 milyon euroya transfer ettiğimiz bu süper yıldız, sadece takımımızı değil, Galatasaray camiasını da yeniden heyecanlandırmış durumda. Şimdi, tüm gözler bu oyuncunun sahada neler yapacağına çevrildi. Taraftarımızın beklentileri yüksek, umutlarımız tazelendi. Bu transfer, Galatasaray'ın geleceği için bir dönüm noktası olabilir mi? Yoksa sadece bir geçici heyecan mı? Bildiğimiz bir şey var ki, Galatasaray her zaman büyük oynamayı sever ve bu transfer bunun en güzel örneği. Sevgili Cimbom taraftarları, sizler bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Umutlarınız neler? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı ve bu videoya beğeni atmayı ihmal etmeyin. Gelecek sezon için hazırlıklar sürerken, bu heyecanı birlikte yaşayalım. Cimbom'u desteklemeye devam edin.